Baba Torik.
İngiltere Lig Kupası Capital One Cup'ta otuz bir Ekim tarihinde üç maç var. Bu üç maçı sizin için değerlendirdik ve bir taraf kuponu yaptık. Bültenin ve gecenin en çarpıcı maçı Chelsea ile Manchester United arasında oynanacak. Londra'daki maçta favori gözüken taraf Chelsea. Bu iki takımın geçtiğimiz hafta sonunda ligdeki mücadelesini Manchester United kazanmıştı. Ancak bu maçta Chelsea'nin dokuz kişi kaldığını da hatırlatmakta fayda var. Manchester United Londra'ya pek çok as oyuncusundan yoksun gelecek. Chelsea'de de bazı eksikler olsa da bu maçın favorisini Chelsea olarak görüyoruz. Londra'nın kupadaki bir başka temsilcisi Tottenham'da Norwich deplasmanına gidiyor. Tottenham bu, bu turnuvada rahat maçlar çıkardı. Norwich önünde de yine kendilerine tur için gerekli galibiyetini alacaklarını tahmin ediyoruz. Norwich öncelikli hedefi ligde kalmak. Lig kupasını ikinci planda tutuyorlar. Gecenin üçüncü ve son maçı da Anfield'de oynanacak. Son şampiyon Liverpool bu unvanını korumak için dördüncü, dördüncü turda Swansea'yi konuk ediyor. Swansea, Brendan Rodgers'ın eski takımı. Geçtiğimiz yıl Swansea'nin başında Anfield'a çıktığında bir birlik beraberlikle ayrılmıştı. Liverpool Swansea'yi bu turda eleyip yoluna devam etmek amacında. Bu üç maça tekrar bak baktığımızda beş yüz on dört kodlu Chelsea Manchester United maçına bir, beş yüz on beş kodlu Norwich City Tottenham Hotspur maçına iki, beş yüz yirmi sekiz kodlu Liverpool Swansea maçına bir diyoruz. Toplam dört virgül kırk ikilik bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Hepinize bol şans.